Mutluluğun şehri Başakşehir'den herkese merhabalar. Birbirinden keyifli, birbirinden lezzetli tariflerle karşınızdayız. İşte o lezzetlerden biri yine bugün e, sizlerle birlikte olacak. Bugün ne yapacağız efendim?
Bugün ciğerli güzel bir iç pilav yapacağız.
Ciğerli iç pilav yapacağız. Malzemelerimiz her zaman olduğu gibi hazır.
Evet.
Ee, buyurun malzemeye geçelim hemen. Neler var?
Evet, bir tane ciğerimiz var. Onu küp küp doğradık.
Evet.
Ee, pirincimiz, fıstığımız var tabii ki, olmazsa olmaz iç pilavımızda. Kuş üzümümüz var. Ee, tarçın ve yeni baharımız var. Ee, ve en sonda e, üzerinde kullanmak üzere dereotumuz var. Diğerleri zaten normal bir pilav malzemeleri.
Evet.
Ee, et suyuyla ya da normal sıcak suyla yapılabilecek bir pilav.
Bugünkü yemeği tercih etmemizin sebebi nedir acaba?
E, Ramazan'a çok yakışan bir e, pilav oluyor. E, diğer böyle et yemeklerinin yanında genelde hep böyle et yemeklerinde sade bir pilav tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, ama biraz farklılık olsun, böyle hep ana yemekler, hep ağır yemeklerdense bir e, pilavı çeşnilendirip, e, lezzetlendirip e, genelde böyle İç Anadolu ve Doğu yöresine ait bir pilav. E, yanına böyle hafif bir çorbayla, hafif bir salatayla e, dengelenebilecek bir pilav tarifi vermek istedik. E, çünkü böyle alışılmışın dışında genelde bu iç pilavlar işte yanına daha böyle kaburga etler, e, kavurma etler vesaire bu tarz şeylerle de ser- servis yapılabilir ama biz birazcık daha artık dengelemek, e, yediklerimizi daha azaltmak ama kaliteli yemek, daha besleyici tüketmek için de bu pilavın içerisinde her şey olduğu için de bunu tercih ettik.
Evet.
İnşallah Ramazan'da böyle besler, doyurur, e, dengeler, her şeyi, şekeri, her şeyi dengeler diye düşünüyoruz.
İnşallah. Allah herkese bu anlayışı nasip etsin. Az yemek, dengeli yemek.
Amin inşallah.
Yani ben özellikle kendime bu duayı ettim.
Aynen öyle.
Ee, o konuda biraz çok acımam yani böyle bulduğumu yediğim için. Ee, inşallah dengeli beslenmeye de başlayacağız bu program vesilesiyle. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım efendim, yemeğimizi yapmaya başlayalım. İlk neyden başlayacağız?
Öncelikli olarak fıstıklarımızı bir kavuracağız. Sonrasında ciğerimizi kavuracağız.
Hı hı.
Pilavımızı yapıp sonrasında da hepsini birleştireceğiz.
Tamam o.
Gayet pratik bir tarif olacak. Şimdi öncelikle oca- ocağımızı bir açalım.
Peki başlayalım o zaman. Ciğer normal kuşbaşı şeklinde doğranmış herhalde.
Evet.
Vallahi ciğer denince ilk aklıma şey geldi.
Biraz zeytinyağı alacağım buraya.
Ee, evet, zeytinyağımızı koyuyoruz önce.
Edirne tava ciğeri biraz daha farklı kesiliyor.
Hı hı.
Jülyen usulü mü deniyor ona?
Evet, evet.
Galiba. Ee, yaprak, aynen yaprak ciğer.
Yaprak yaprak kesiliyor.
Evet, yağımızı döktük.
Ee, evet, yağımız hemen ısınıyor şu anda.
Ne kadar bir ortalama herhalde yemek kaşığı kadar yeterli.
Evet, iki üç yemek kaşığı kadar koyduk.
Hı hı.
Fıstıktan tabii ki, e, arzuya göre biz bir yemek kaşığı kadar koyacağız.
Bir yemek kaşığı kadar fıstığımızı ilave ettik. Çok güzel.
Hı hı. Hafifçe rengi dönecek ve alacağız onu.
Hı hı. Tamamdır.
Minik bir tabağa. Evet, fıstıklarımız olmuş. Hemen alalım bunları. Çok fazla, evet evet, çok hızlı bir sonuç elde ediyoruz.
Hemen pişti ya.
Şöyle rengi böyle birazcık güzel olsun, altın rengi olsun.
Hı hı. Çok güzel.
Bunu alacağız. Ve sonrasında da bu fıstığı kavurduğumuz yağda da ne kadar az kapla ne kadar çok şey yaparsak diye bahsetmiştik önceden.
Evet. Pratik olmak lazım diyorsunuz yani.
Hatırlarsınız. Evet, aynen öyle.
Çok güzel. Ee, Ramazan boyunca e, bizi takip etmeye devam edin. Ee, evet, fıstığımız burada.
Fıstığımız burada. Evet.
Birbirinden lezzetli tariflerle, özellikle Ramazan'a özel tarifler de olacak e, mutlaka.
Şimdi aynen.
Ve yine aynı şekilde e, kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Birbirinden farklı renkli programlar sizleri bekliyor olacak. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Şimdi ciğerimizi attık, doğru mu?
Ciğerimizi koyduk. Aynen.
Evet. Ciğer çabuk pişiyor genelde normal ete göre.
Evet. Evet. Yüksek ateşte.
Yüksek ateşte değil mi?
Aynen.
Yüksek ateşte pişmesinin sebebi şey mi? Tavaya yapışmaması için değil mi?
Evet, evet. Aynen o şekilde.
Hı hı.
Suyunu hemen salıp ve çeksin diye.
Evet. Çok çabuk pişiyor.
Çok su salmasın diye. Döküm bir tavada ya da evet olabilir.
Şunu verebilirim. Daha rahat olması açısından. Evet efendim, ciğerlerimizi güzelce kavuruyoruz.
Evet.
Kavurduktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Diğer aşamamız neydi?
Şimdi hemen pirinçlerimizi ıslatacağız.
Evet.
Ben sizden bir sıcak su isteyebilir miyim?
Efendim sıcak su hemen yanımda. Bakayım sıcak mı? Evet. Döküyorum.
Oraya değil, yok yok hayır.
<laughs> Pardon. Nereye dökeyim?
Hayır, şimdi pirincimizi ıslatacağız.
İçiyoruz efendim bunu. <laughs> Ha, elimde tutayım, tamam.
Evet.
Elimde tutayım.
Bir saniye.
Cici su. Lütfen israf etmeyelim.
Burada.
Bu arada kamu spotu müsaade ederseniz suyumuzu israf etmeyelim.
Tabii.
Mümkün olduğunca tasarruflu kullanmaya gayret edelim. Barajlarımızın biliyorsunuz doluluk oranı düşebiliyor. Onun için bunu da buradan belirteyim. Hazır suya laf gelmişken.
Evet.
Evet.
Hiçbir şey israf etmemek lazım. Ne zamanı, değil mi?
Evet, hiçbir şey is- is- israf etmemek lazım. Evet.
Sadece gıdayı değil, zamanı, e, sözü, aynen, emeği, hiçbir şeyi israf etmemek lazım.
Evet. Başka? Sözü, evet.
Evet, bence. Ben kesinlikle katılıyorum.
Kamu spotunda bayağı iddialıyız galiba.
Evet, kamu <laughs> sporunda gayet iddialıyız. Ne yaptık şimdi? Ciğerimizi kavurduk.
Evet, kavurduk.
Oh, o mis kokusu geldi. Çok güzel.
Geldi değil mi? Aynen öyle.
Aman şu zamane ocakları da.
Evet.
Üf.
Biraz zorluyor sanki bizi.
Yani böyle şey yaptığında, az önceki hareketi yaptığınızda şu ocak olsa alttan kıvılcım, kıvılcımlar çıkacak.
Aynen öyle.
O güzel görüntüyü alacağız.
Alevler çıkacak ama evet, bu gayet güzel bir kıvamda olmaya başladı.
Evet, suyunu da saldı.
Biraz aynen öyle. Saldı, çekecek o şimdi azıcık. Bu arada pirincimizi ıslatalım, beklemeyelim.
Tamam.
Bir kap alıyoruz pirincimizi.
Evet. Ne kadar pirinç var onda?
iki su bardağı kadar pirincimiz var.
Şimdi şöyle yapalım. iki su bardağı pirincimiz var. Ee, ciğerin gramajı ne kadardı ortalama?
Bu yaklaşık olarak bir üç yüz üç yüz elli gram kadar ama bu yani, e, tamamen arzuya göre değişebilir.
üç yüz gramlık bir ciğere. Hmm.
Sevmeyenler daha az koyabilir ya da tavuk eti olarak da kullanabilir.
Hı hı.
E, ya da yani daha fazla da kullanabilirler içinde. Artık bu tamamen aynen öyle.
Yani o tadın ne kadar gelmesini istiyorsa ona göre pirincin şeyini çoğaltabilir.
Aynen.
Buna mı döküyorum bunu?
Evet, dökelim.
Döküyorum artık, evet.
Pirinci böyle sıcak suyla, e, ıslatırken, e, özellikle sadece böyle tamamen kaynar su koyarsanız pirinci önden haşlamış olursunuz. E, biz de onu istemiyoruz.
O da iyi olmaz. Evet.
Aynen. E, biz nişastasını biraz bıraksın istiyoruz. Çünkü bırakırsa eğer nişastasını suya pişirirken böyle tel tel dağılır.
Döktüm. Evet. Evet. Evet efendim, ciğerlerimiz de üf öyle böyle olmadı. Yani şu anda ee, öyle bir pişti ki üf. Yönetmenim nasıl enerji değil mi? Harika. Evet. Şimdi ciğerlerimiz oldu. Birazdan onları kenara alacağız değil mi?
Evet, evet oldu sayılır.
Pilavımızı yapmaya başlayacağız. Pilava daha sonradan ciğerle buluşturacağız. Sonra klasik her program olduğu gibi servise geçeceğiz efendim.
Evet. Artık ciğerimizi de buradan alabiliriz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu buluşma anını şöyle bir kamera alabilir mi ya?
Evet, buyurun. Tabii ki şuraya koyabiliriz.
Dumanı üzerinde tüterken bakar mısınız? İsterseniz test edebilirim diyecektim ama edemiyorum çünkü iftar vaktini bekleyeceğiz.
Evet, evet.
Evet.
Biraz kokular bizi zorlasa da.
Evet.
Evet, tamamdır. Şimdi pilavımıza geçebiliriz yavaş yavaş.
Evet. Pilavımıza geçebiliriz. Ciğerimizi aldık. Ben bu e, arkadaşı sola alayım mı?
Evet.
Kenara alayım. Gel bakayım sen böyle. Heh, burada dur. Bir yere gitme, tamam.
Bir de pirincimiz ıslanmayı beklerken birazcık limon sıkacağız.
Evet. Aa, limon sıkıyoruz. Niye?
Hem beyaz olsun, pişerken de koyacağız. Hem de böyle tel tel daha tane tane dağılsın.
Şu öğrendiğim çok enteresan şeyler oluyor.
Hı hı.
Mesela e, patatese nişasta atıp çıtır olması. Bu da şey mi diyorsunuz?
Evet.
Pilavı daha mı beyazlaştıracak?
Evet, aynen öyle.
Allah Allah, limon.
Evet.
Çok enteresan. Yani belki şu an izleyen hanımefendiler, beyefendiler biliyordur ama ben yeni duyduğum için bana tabii enteresan geliyor.
Güzel püf noktaları.
Sonra demeyin ya bu da amma yüksek tepki veriyor zaten o oluyor falan demeyin. İlk defa duyduğum için o şekilde.
Ama herkesin yani hep bir yeni nesil geldiği için, e, hep yeni öğrenen insanlar olduğu için her şeyi sanki ilk defa anlatıyormuş gibi anlatmakta fayda var.
Evet.
Yani e, çünkü herkesin yeni bir bilgiye ihtiyacı var. Bilenlerin bile bence yeni bir tekniğe, her yiğidin yoğurt yiyişinin farklı olduğu gibi herkesin yeni bir tekniğe, yeni bir bilgiye, yeni bir usule ihtiyacı var bence. O yüzden de öğrenmenin sınırı yok.
Evet, Söz Merkez Stüdyo'da bizim aktaracaklarımız bu kadardı.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Vallahi çok güzel bilgiler gerçekten.
Evet, başlayalım ama biraz önce bir şey fark ettim.
Evet.
Galiba siz tuz atmadınız.
Kim, ben mi? İftira, öyle bir şey yok, söylemediniz.
Evet. Ama tuzun üzerinde hiçbir kıpırtı yok. O bıraktığım gibi duruyor.
Hmm, o zaman tuz çok fazla uzağa gitmiş olamaz.
Evet, fazla uzağa gitmiş olamaz. Orada.
Atayım o zaman. Peki efendim, tuz atıyorum.
Bence kesinlikle atalım.
Ne kadar tuz atayım?
Tuzsuz olur mu?
Hepsini dökeyim mi?
Hayır, hepsini dökmeyelim.
Tamam.
Yani böyle yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi göz kararı deyince koyabilirsiniz.
Göz kararı deyince çok güzel. Benim göz kararım da çok iyi.
Çok zor oluyor.
Bana kalsa hepsini dökerim.
Şimdi göz kararı bir tatlı kaşığı tutturmaya çalışın. Öyle öyle insanlar öğrenecekler.
Bir tatlı kaşığı.
Evet. Kendinizi böyle yet- evet, yeterli.
Oldu galiba. Evet, yeterli.
Evet.
Gayet güzel. Ya şimdi bir de şey var.
Tamam.
Damak tadı. Biri tuzlu sever, biri şey sever.
Ama bu tuz e, tadını, tuzunu versin diye değil.
Tuzsuz.
Zaten biz bunu birkaç kere daha yıkayacağız. Yani bu suda bekliyor. Limonlu ve tuzlu suda nişastasını salması açısından.
Hmm.
Sonrasında yıkayacağız birkaç su. İyice böyle nişastasından arındıracağız.
Allah Allah.
Esas tuz pişerkenki koyduğumuz tuz bize lezzeti geçen. Bu tuz geçmiyor.
Ha, işin ehli biliyor işte.
Evet.
Bana kalırsa ben şu an tuzu koydum.
O yüzden
<laughs> Pilav yapacağım. Geçmiş olsun. Bitti direkt.
tamamdır. O biz soğanımızı kavurana kadar dinlensin. Sonra da hemen süzüp e, içerisine koyacağız.
Tamam. Karıştırmama gerek var mı arada?
Şimdi yok, hayır.
Tamam, gerek yok. Peki. Soğanımızı alacağız. Şurada soğan var. Burada bir tane mi soğan doğradık? Şöyle.
Ee, orada iki tane soğan var.
İki soğan var.
Yani biraz küçüktü bizim. iki tane soğan kullandık.
Peki. Yağ dökeceğiz.
Yine bu da arzuya göre değişir. Yani e, yağımızı koyacağız.
Tamam.
Şu an çalışıyor.
Hı hı. Tamam.
Yağımızı alabilirsem eğer çok sevinirim.
Dökeyim bunu da ben göz kararı. Şöyle. Nasıl hocam?
Güzel. Gezdire gezdire, evet.
Gezdirerek değil mi?
Birazcık daha dökelim.
Yapıyoruz bu işi be.
Birazcık daha dökelim.
Biraz peki.
Aynen öyle. Bu aşamada sade yağ, tereyağı kullanabilirsiniz.
Nasıl?
Biraz daha alalım. Biz ciğerimizin kendi yağından, onu da kavurduğumuz için, fıstığımızı da kavurduğumuz için.
Nasıl?
Yani bilmiyorum ki artık siz değerlendirin.
Bence olmuş.
Sanki biraz az gibi ama pilav evet kuru kuru olmasın.
Daha da mı az?
Ne çok yağlı ne çok kuru. Tam kararında yeterli.
Bence şimdi oldu.
Tamam.
Yapıyoruz bu sporu be. Evet efendim.
Hadi bakalım.
Koyduk.
Şimdi ciğerimizi kavurduk yağda.
E, fıstığımızı kavurduk yağda.
Evet.
Onların hepsi yağlı.
Hı hı.
Buradaki yağa çok dikkat etmekte fayda var.
Evet. Yoksa sıkıntı olur.
Yoksa çok yağlı bir pilav yemiş oluruz.
Evet.
Fakat dereotu koyduğumuz için ve baharatlarla da dengelediğimiz için de o hissi tamamen alacaktır.
Hı hı.
Şimdi soğanımızı alabilir isek bir de tahta kaşığımızı alalım.
Soğanımızı veriyoruz efendim. Tahta kaşığı da verelim hemen. Tahta kaşığımız da burada. Bu uygundur herhalde.
Tamam, uygundur. Biz şimdi
Ama güzel yardım ediyorum şimdi yani. Değil mi? Var yani bir, ne derler bu işe bir yatkınlık.
daha hemen, evet hemen oldu demez şefler.
Değil mi? İyi bir...
Yani o yüzden biraz zamanı var sanki. Hemen oldu dersek olmaz. Bize de kimse hemen oldu dememişti. O yüzden hemen oldu demeyelim.
Tabii canım, usta çırak ilişkisi mutlaka olacak yani.
Tabii.
Onun bir serüveni olacak değil mi? Öyle hemen şeyde de öyledir ya sanatta.
Tabii.
Ustadan el alırsın. Tamam dersen yürü der.
Hatta ne kadar olursanız olun evdeki ailenize ispat etmediğiniz müddetçe hiç kimse olmuş sayılmazdır.
Evet. Mutfaktan çıkmıyorum. Buradan sesleniyorum yetkililere.
Ama
<laughs>
evet, önce evdekilere ispat edeceksiniz kendinizi sonra.
Evet. Evet.
Şimdi kavuruyoruz güzelce ölene kadar. Yoksa pirinçlerimiz ölene kadar.
Ölene kadar derken soğanlar ölene kadar. Biz yani onu ömrümüz yetmez çünkü.
Evet, biz ölene kadar değil. Zaten biz
<laughs> Artık böyle kötü olabilir, soğuk olabilir, böyle espriler olacak efendim. Yoksa öyle normal yemek.
bunların hepsi neyden? Açlıktan galiba.
Nasıl?
Açlıktan galiba bu espriler.
Galiba yani.
Evet.
Açlıktan olabilir, doğru.
Ee, bir yazı okumuştum.
Evet.
Ee, hiçbir şey israf etmeyin diyor ya, sözü de israf etmeyin. E işte zamanı da israf etmeyin. İşte sözcükleri de aslında e, bizim üzerinde hakkı var. Mesela bir kağıt parçasının bizim üzerinde hakkı var. Kağıdı böyle buruşturup çöpe atmayın. Katlayarak çöpe atın, nazikçe davranın diye söylerler. Sözler de aynı şekilde bence e, çok fazla böyle ziyan etmeye, e, israf etmeye sanki gelmiyor gibi. O yüzden
Vallahi Merve Hanım direkt gömdünüz ya. <laughs> Şu an var ya.
<laughs> yok estağfurullah.
Evet, programın bundan sonrasını altyazıyla devam ediyoruz efendim. Altyazıları açıp e, oradan takip edebilirsin. Konuşmayacağım ben ondan sonra.
Yok yok, siz konuşun.
Ya ya.
Herkes en iyi bildiği işi yap, yapsın değil mi?
Yok yok, ben artık ben şurada şunları rendeleyeyim bari, siz şey yapın.
Bir ciğeri bu tarafa doğru alabilir miyiz? Fazla uzaklaşmış bizden.
Ciğer şöyle vereyim.
Evet, şöyle durabilir ise.
Evet. Demek öyle.
İsterseniz siz bunu biraz karıştırın. Ben pirincimi süzeyim bu arada.
Olabilir, yapabiliriz. Konuşmayacağım. Konuşmayacağım, bakalım ne olacak. Ha? Ustamız da yapıyor bu sporu be. Konuşmadan duramam ki. Size öyle söylüyorum ama çok zor. Tutamam kendimi. Aramızda kalsın da şimdi. Konuşmadan duramam. Nasıl durayım?
Hay maşallah, ne güzel bu soğanlar da kavruldu ya. Vallahi. Efendim kıtırlığı gidecek. <laughs> Yalnız hep soğan kavurduğumda bunu söylüyorum. Daha başka kullanmam gereken cümleler olabilir mi?
Soğan.
Pembeleşinceye kadar, kıtırlığı gidene kadar.
Evet, soğanlar aslında kıtırlığı gidecek ne demek?
Yani böyle hani yediğinizde çıtır çıtır ediyor ya soğanlar. O iyi böyle kavrulduğunda, piştiğinde o ses çıkmıyor ağızdayken.
Hı.
Yani o manada.
Yani kıtırlık aslında bir şeyi pişirdiğinizde ve kuruttuğunuzda gerçekleşen bir e, olaydır.
Olay.
Yani o yüzden de e, çiğken bir şey kıtır çok mümkün değil fiziksel olarak ama
Evet efendim, e, Fatih Bey'i gömüyorum programı devam ediyor tüm hızıyla. E, <laughs> soğanlarımız
aslında öğretiyorum programı da olabilir. Daha doğru.
olabilir, o da olabilir.
Daha doğru.
Soğanlarımızı şey yaptık, ne derler?
Evet, koyduk. Şimdi pirinçlerimizi koyalım.
Olduk gibi. Biraz daha olsun mu?
Yok, yeterli.
Tamam.
Pirincimizi koyuyoruz ve
Yine kendimi ocağın başında buldum ama neyse. Efendim görüyorsunuz.
alabilirim isterseniz.
Yok, sıkıntı yok, yapabilirim. Konuşmaktan daha iyidir.
Şimdi bir taktik falan mı yapıyorsunuz?
Bu çok, evet bu çok özel bir taktik.
Ama böyle bir taktik yok.
Böyle araları açarak ısının yukarı çıkmasını düşündüm.
Yani evet, şu an gastronomi dünyası bayağı yani şokta.
Evet, yanlış kişiye yaptım, farkındayım. <laughs> Bu oldu gibi ama ya.
Ee, şöyle pirinci karıştırırken tahta bir kaşıkla ve e, böyle dibinden dibinden karıştırıp alt üst ederek karıştırmakta fayda var ve olabildiği kadar, hayır tabii ki de, ama biz şimdi biraz tabii ki fazla karış şey yaptık, kızarttık.
Hı hı. Evet. Alt üst şöyle. Karıştırdık. Ha, tamam.
Tamam, gayet güzel böyle kurumuş ve beyazlaşmış hale gelince bitmiş oluyor.
Bitti mi? Tamam.
İsterseniz ben oraya geçip bir baharatlarımı ekleyeyim.
Buyurun. Gelin.
Birer çay kaşığı kadar, tabii bu yine arzuya kalmış. Ee, yarım da yapabilirsiniz. Baharatlarını istediğiniz kadar artırıp azaltabilirsiniz.
O nedir attığımız az önce?
Ee, şu anda tarçın kim, yeni bahar koydum.
Tarçın attık, sonra yeni bahar attık.
Çok azıcık böyle bir pul biber koyacağım. Karabiber koyacağım. Biraz tuzumdan koyacağım. Şöyle.
Gidek, kalk gidek Adana'ya.
Ve kuş üzümümüzü koyacağız.
Kuş üzümü.
Evet.
Ya kuş üzümü, üzümü güzeldi. Bu bazen sarmaya da koyuyorlar. Ben çok böyle
Çok minik bir şeker koyacağız.
çok böyle bana şey gelmiyor normalde.
Ve biraz önceki kavurduğumuz fıstıklarımızı koyacağız.
Fıstıklarımızı.
Neyi sevmiyorum dediniz?
Ya kuş üzümü belirli yemeklere güzel gidiyor ama mesela ben sarmada çok bana şey gelmiyor, cazip gelmiyor. Hani tuzlunun yanında tatlı varmışçasına böyle.
Evet ama bizim yani e, atalarımızdan gelen aslında lezzet, damak kültürümüz bu. Damak zevkimiz bu.
Allah Allah.
Evet, e, bizim meyveli Osmanlı yemekleri meyveli yemekler. E, Erikli, kayısılı tabii.
Tabii kayısı falan da kullanılıyormuş o dönemde.
Ya, o yüzden de, e, aslında biraz biraz alıştırmakta fayda var. Hem damak zevkimiz, kendi özümüze, kültürümüze sahip çıkmak açısından hem de, e, gerçekten, e, damak kültürü, e, öğrenilerek gelişen bir davranış.
Hı hı.
Yani siz yedikçe bir şeyin gurmesi oluyorsunuz. Yedikçe lezzet konusunda ustalaşıyorsunuz ve damağınız bu konuda gelişiyor. Aynı zamanda da tat, koku ve, e, beyin arasındaki o koordinasyon bu şekilde gelişmeye başlıyor.
Evet.
O yüzden de bence sevmiyorum deyip, e, göz ardı etmeyin. E, mutlaka y-, yani seveceğiniz bir lezzet çıkar içerisinde. Bu tarz şekerli, meyveli ve tatlı tuzlu dengesindeki yemeklerde denemekte fayda var.
Yani bu kadar açıklamadan sonra seveyim zaten artık.
Sonra bir artık bir sevin yani.
<laughs>
Evet. Şimdi gayet güzel kavuruyoruz bunu da. Devam ediyoruz kısık ateşte.
Evet.
Tamamdır. Zaten hepsi özdeşleşti.
Tamam.
Şimdi artık sıcak suyumuzu ekleyeceğiz pilavımıza.
Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık herhalde yine üstüne çıkacak.
Üstünü kapatacak kadar göz kararı yapıyoruz ama
Üstüne kapatacak kadar. Bunu da pilav yaparken biliyorum, öğrendim. Pirincin az bir şey üstüne çıkacak. Çünkü bu da bir pirinç. Pirinçgillerden.
tabii şöyle bir karıştırıyoruz.
Biraz da aşureye benzedi ya.
Evet, çok güzel kokuyor gerçekten.
Aşure gibi durdu. Evet.
Şimdi birazcık limon sıkacağım. Hem parlak ve tane tane olsun diye.
Hı hı.
Sonrasında da hafif böyle bir karıştırayım.
Kısık ateşte böyle pişecek galiba.
Evet. Pirinçlerin hepsi böyle bir noktada toplanmasın ya da kenarlarda olmasın. Her yere evet eşit şekilde şöyle bir döndürürseniz, bir hologram çizdiğinizde direkt pirinçler yolunu bulacak.
Topak topak. Bir de şey diyorlar ya, o doğru mudur? Mesela böyle bir şeyin çok çabuk kaynamasını istiyorsanız şekiller falan yapın diyorlar şöyle. Doğru mu o? Isıt, yani ısının...
Evet, evet. Eşit dengeli pişirilmesi için ortaya bir böyle S attığınızda, S harfi koyduğunuzda daha eşit bir şekilde pişer ortada.
Hı hı.
Çünkü hava boşluğu atıyorsunuz.
Bizim de kendimize göre bir şeyimiz var yani, bilgimiz.
Bir taktiğimiz var diyorsunuz. Şimdi olabildiği kadar kısıyoruz.
İnternetten gördüm ya.
Yani normal ocaklarda mum ışığı dediğimiz bir sistem vardır.
O derece.
Yani çok ufak bir e, ısıda e, yavaş yavaş pişecek.
Hı hı.
E, suyunu çekene kadar. E, son e, almadan beş dakika kala ciğerini koyacağız. Biz bu arada da e, dereotunu doğrayalım.
Dereotunu doğrayacağız.
Evet, hazırlayalım.
Peki. Evet efendim, artık yavaş yavaş yemeğimizin de e, finaline doğru yaklaşıyoruz. Burada e, kısık ateşte, ocakta yemeğimiz pişmeye devam edecek. Merve Hanım'ın da dediği gibi biz işin dereotu kısmına e, yöneleceğiz.
Evet, artık pilavımız e, neredeyse oluyor ve tamamen suyunu çekmeden, hani o son bir almaya yakın ki son aşamada ne yapıyoruz? Hemen dereotumuzu doğrayıp, dereotunu da arzuya göre artırıp azaltabilirsiniz. Hatta hiç koymaya da bilirsiniz. Bazıları hiç hoşlanmaz bundan.
Evet.
Ama biz şimdi kullanacağız. Çok güzel bir aroma veriyor. Çok güzel bir lezzet katıyor. Hem de yeşillik.
İyidir, güzeldir, dengeler, değil mi?
Evet, renk tonunu dengeliyor. Aynen, kesinlikle.
Şimdi e, Yeniçerilerde e, onların ulafe maaşları vardır.
Evet. Evet.
Her sene de aynı bizim sistemimizde olduğu gibi, şu anda olduğu gibi onların da yenilenir ve zamları gelir.
Hı hı.
Ve estağfurullah.
Bu arada çok özür dilerim. Dereotunu pilavımızın üzerine koyduk.
Dereotunu koyduk, ciğerimizi koyuyoruz.
Şimdi ciğerimizi koyacağız. Birazdan onları karıştıracağız, değil mi?
Evet. Evet, ciğerimizi böyle suyuyla koyuyoruz hatta.
Evet.
Ve eğer Yeniçeriler e, beğenmezlerse
Bunu alayım ben. Hı hı.
maaşlarını, kulaklarının arkasında taşıdıkları kaşıklarla böyle meydanda kurulan kazanları devirirlermiş.
Hı hı.
Kaşıklarını da yere çalıp kırarlarmış.
Evet.
Hani pilavdan dönenin kaşığı kırılsın lafı oradan geliyor.
Allah Allah. Çok enteresanmış gerçekten.
Evet. Ve pilav da bizim kültürümüzde, Osmanlı'da e, davetlerde, bütün işte açılışlarda, özel günlerde, her şeyde mutlaka vazgeçilmez bir unsur olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet. Evet efendim.
Evet. Evet.
Evet efendim, gördüğünüz gibi dereotumuzu pilavımızın içerisine koyduk.
Şu an karıştırdık. Hafif
Ciğerimizi de koyduk. Güzelce bir karıştırıyoruz. Harmanladık ve
iki dakika daha duracak. Altını kapatacağım. İsterseniz böyle anneler hep yapar, anneanneler. Böyle bir havlunun içerisine koyar, üstünde örter, orada demlenmeye bırakır onu, dinlenmeye bırakır.
hı hı. Evet.
İsterseniz öyle demlenmeye bırakabilirsiniz. Ya da e, bu delik olan yerlerini kapatarak tamamen hava almasını, havanın çıkışını önlersiniz. Yavaş yavaş buharın içeride kendisiyle pilavla e, yemesini, dinlenmesini sağlarsınız.
O ne oluyor? Daha mı tane tane olmasını sağlıyor?
Evet, daha tane tane. Bu su tekrardan üstüne indiğinde daha böyle e, yumuşak ve taneli bir pilav haline geliyor.
Hı hı.
Şimdi birazcık daha bekleyeceğim, sonra kapatacağım. Tamamen altını asla kurutmadan. Yani hafif bir suyuyla bırakırsanız pilavı e, çekmesini sağlar.
Hı hı.
Daha lezzetli olur. E, sonrasında da servis yapacağız.
Evet efendim, artık yavaş yavaş yemeğimiz hazır gibi. Ee, Merve Hanım da dediği gibi bir süre bekleyecek buharıyla beraber. Sonrasında ne yapacağız? Servise geçeceğiz. O zaman pilavımız dinlene dursun ve ne yapalım? Yaklaşık bir beş dakika yeterli herhalde.
Evet, evet.
beş dakika sonra serviste görüşürüz. Evet efendim, ciğerli iç pilavımız hazır. Adanalılar ciğer diyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi galiba.
Evet.
Evet. Pilavımız hazır.
Evet, pilavımız hazır.
Evet, yepyeni bir açılış videosuyla <laughs> karşınızdayız. YouTuber'lar öyle yapıyor ya genelde.
Evet.
Açtık bile. Evet. Ciğerli iç pilavımız. Afiyet olsun efendim. Görüntü bu.
Aynen öyle.
Ee, var mı hocam bu güzel tablonun üzerine söyleyeceğiniz şeyler?
Aslında var. Ee, şimdi eskiden böyle bir Ramazan'da pilavlar tabii ki demiştik bizim için kültürümüzde çok önemli.
Evet.
Ee, iftarda da yapılan pilavlar mutlaka kalır. Tabii ki de biz böyle hanımlar olarak eski Anadolu hanımları da eli bollardır. Ve e, kalan pilavlar ne yapılır? Sahurda mutlaka yenilir. Isıtılıp yenilir. E, tabii bu durumda şöyle bir söz çıkmış ortaya, hala da kullanılır. Temcit pilavı gibi böyle ısıtıp ısıtıp önümüze sunma diye bir e, deyim var.
Aynen.
İşte o buradan gelmektedir. Pilavın akşamdan kalan pilavın sahurda ısıtılmasıyla Bu da böyle güzel bir anı. E, yerken de böyle e, aklımıza gelsin.
Yedikçe bizim programımızı hatırlayın diyoruz efendim.
Evet.
Ee, bir güzel lezzet e, tarifiyle karşınızda olduk. Bir sonraki lezzet tarifine mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, önermeyi, eşe dosta haber vermeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.